Hoş geldiniz başkanım.
İyi misin?
İyiyiz.
Ne haber?
Başkanım.
Sağ ol. Sağ ol. Gayet iyiyim. Sağ ol.
Gelin buyurun bahçemize. Biz neler yetiştiriyoruz böyle? Biber, domates, fasulyemiz vardı, börülcemiz var.
Börülce fasulye.
He, armutlarımız var, ağaçlar, meyve ağaçları.
Yetiştirdiklerinizi bizim Bornova'da pazar yerinde satıyorsunuz.
Ha, belediyenin bize gösterdi.
Aa, ben halledeyim.
Böyle elmamız, üzümümüz.
Çok
Merhabalar, kolay gelsin arkadaşlar.
Cevizlerimiz Başkanım.
çok çok teşekkür ederim.
Merhaba, kolay gelsin.
Ellerinize sağlık.
Afiyet.
Ee, ama ben orayı biliyorum.
Ya.
Ee, dedem at arabasıyla oraya getirir, topladıklarını oraya teslim eder, orada satılırdı. Bornova'ya dağılırdı.
Ne kadar güzel.
Ben böyle bir ailenin çocuğuyum.
Ya, ne güzel.
Ve pazar günleri, cumartesi pazar annem bizi böyle bizim e, ova derdik. E, evet, ovaya getirirdi.
Eskiden o değil.
E, cumartesi pazar orada topladığımız patatesi, domatesi odun ateşinde etsiz, güveç şeklinde pişirir, yerdik. Bizim e, her şeyimiz tarlaydı.
Evet. Şimdi de bizim öyle.
Her şeyimiz orada. Evet.
Evet.
E, dolayısıyla beni çok eskilere götürdünüz.
Şimdi bizler kaldık işte öyle.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. E, on beş Ekim Dünya Çiftçiler Günü. Sayın Başkanımız biraz önce arabada bahsetti. Çiftçiler Günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Hele kadınların e, bu konuda emek e, sarf etmesi bizim için çok değerli. E, sizleri kutluyorum. Bornova Belediyesi olarak her zaman sizin yanınızdayız. Ne gerekiyorsa, aklınızda ne varsa biz de paylaşın, yerine getirmeye çalışalım.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çayını içmeye geldim.
Çaydan
Demliyordum, su azalmış.
Olsun, olsun. Vay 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 vay. İşte bak bu Girit kabağı. Girit kabağı. Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Size bir termos hediye ediyoruz.
Sağ olun.
Soğuk ya da sıcak su koyduğunda korumuş olur. Burada konforlu bir şekilde kullanırsınız. Oldu mu ablacığım?
Sağ olun.
Gittiğiniz yer.
Buyurun.
Canım hadi siz de geçin. Fotoğraf çekeceğim.
Soğuması.
O güzel çayını demlersin, bunun içine koyarsın. Tamam mı?
İnşallah.